Herkese merhaba. Bu videoda elektrikli arabalarda şarj nasıl olmalıdır bundan bahsedeceğim. Nasıl şarj edilir? Şarj işlemi nasıl yapılmalı? Hangi aralıklarda şarj etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle aracınızı nasıl şarj edeceğiniz sizin arabanızın batarya kimyasına göre değişiyor. Şu anda iki tip batarya var. N M C dediğimiz nikel, magnezyum, kobalt, lityum iyon diye de adlandırılan batarya tipi. Bir de L F P dediğimiz lityum fosfat demir, e, tipli diğer batarya türü. Bu da şu anda bildiğimiz işte Torres'lerde kullanılan, Tesla Model Y, S R'larda, standart range'lerde kullanılan batarya. Onun haricinde togg, E Q B, B M W'nin modelleri, bunların hepsi N M C yani lityum iyon bataryaya sahip. Lityum iyon bataryada şarj aralığınız her zaman yirmi seksen arasında olması lazım. Ha, bu şu demek değil, arabanızı hiçbir zaman yüzde yüze kadar dolduramazsınız. Kesinlikle bu demek değil. yirmi seksen aralığı güvenli aralık. Neden güvenli aralık? Lityum iyon bataryada seksenin üstüne çıktığınız zaman bataryanın kimyası gereği içeride voltaj çok yükseliyor. Düşünün, çok fazla enerji var. Bu enerji sürekli hareket halinde. Bataryanın duvarlarına sürekli vuruyor. Vurdukça bir hem güç kaybı oluyor hem de bataryanın kimyasının zayıflamasına neden oluyor. Yine aynı şekilde yirminin altında kaldığı zaman da gerilim çok düşüyor. Bu yüzden içeride yeterli seviyede voltaj oluşmuyor ve böylelikle yine bataryaya zarar vermiş oluyor. Ama lityum fosfat bataryada yirmi seksen aralığı diye bir şey mevcut değil. sıfır yüz aralığında arabayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ha, ben lityum iyonda ne yapıyorum? yüzde yüz hiçbir zaman yapmıyor muyum? Hayır, yapıyorum. Ne zaman yapıyorum? Uzun yola çıkacağım zaman veya menzile ihtiyaç duyduğum zaman yüzde yüz şarj yapıyorum. Ama burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. yüzde yüz şarj yaptıktan sonra lityum iyon bataryayı çok fazla bekletmemeniz gerekiyor. Şarj planlamasını öyle yapıyorum ki yola çıkmadan işte iki saat, üç saat önce bitecek şekilde yapıyorum. Ardından yüzde yüz olur olmaz iki üç saat içinde yola çıkmış oluyorum. Böylelikle bataryanın kimyasını elimden geldiğince korumuş oluyorum. Yine aynı şekilde yirminin altına çok da fazla düşürmemeye çalışıyorum. Ha, şunu diyorlar ya işte, e, araba yirminin altında yüz kilometre mesela E Q B'de daha gidersin yirminin altında ama uzun yolda zaten bunu cesaret etme şansınız yok. Arabanız L F P de olsa, yani lityum fosfat bataryaya da sahip olsa siz yüzde yüzden yüzde sıfıra kadar bunu hiçbir zaman kullanmayacaksınız. Niye? Çünkü yüzde seksenden sonra L F P bataryalarda şarj hızı çok fazla düşüyor. Bu da size uzun yolda bayağı bir vakit kaybı yaptırır.
Yine yirminin altında da bir stres oluşturacaktır. Çünkü, e, yirminin altına düştüğü zaman gittiğiniz istasyon arızalı olabilir, dolu olabilir veya elektrik kesintisi olabilir. Bu, tüm bu ihtimalleri göz önünde bulundurarak yirminin altına zaten siz elektrikli arabalarda düşmemeniz gerekiyor. Güvenli menzil içinde kalmanız gerekiyor. Bu yüzden L F P bataryaların o sıfır yüz muazzam dedikleri olay benim için geçerli değil. Ben bunu savunmuyorum. N M C bataryalarında gayet iyi çalıştığını, verimli çalıştığını ve kullanılabilir olduğunu savunuyorum. Hatta L F P bataryalardan ben N M C bataryaları daha çok seviyorum. Bu söylediğim sebeplerden dolayı. Ha, N M C bataryalarda yirmi seksen aralığı gibi başka bir aralık daha var. Siz mümkün olduğunca bu telefonlarda hani bazen diyorlar ya, telefonunu işte şu şarja düşmeden kesinlikle şarj etme. Yok şöyle olmadan yapma. Böyle bir şey geçerli değil. Siz istediğiniz zaman aracınızı şarja takabilirsiniz. yirmi seksen aralığında kaldığınız sürece hiçbir sorun teşkil etmez. Ha, burada dediğim gibi bir başka aralık daha var. Mümkün olduğunca elli seksen aralığında kullanılması gerekiyor. Ee, ellinin altına düşmediğiniz takdirde tabii ki zararı yok. yirmi seksen aralığı yine iyi aralık ama daha da iyi bir ömür istiyorsanız bu işin sonu yok evet, ama elli seksen aralığında kullanabilirsiniz. Ben elimden geldiğince fırsat buldukça sekseni geçmeyecek şekilde aracı şarja takıyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Batarya tiplerinde dediğim gibi yani öyle lityum iyon bataryalar sürülmez işte yüzde yüz yapamazsınız. Hayır, öyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Az önce söylediğim sebeplerden dolayı. Bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.